Demir konstrüksiyonlu 100 metrekare civarında bir sera. Bunun maliyeti 15 bin lira efendim.
Buranın maliyeti.
Örtü malzemesi ve demir malzemesi. Ama bölgede yaygın olarak ahşap kullanılıyor. 5'e 10'luk, 10'a 10'luk kerestelerle.
He.
O zaman 6 bin liraya falan mal oluyor. Biz de sera naylonuyla katkı sunuyoruz.
Tamam.
Özel idaremiz bütçe ayırıyor.
Uzaktan eğitim mi yapıyorsunuz?
Evet.
Peki nasıl yapıyorsun? Evde nasıl giriyorsun derslere?
Canlı derste televizyondan oluyor programlar.
Bilgisayar var mı?
Bilgisayar yok, tabletten gidiyorum.
Tabletin var mı? He, çok güzel. Tablet, telefon mu yoksa normal tabletler mi? Normal tabletler.
Telefondan da gidiyorum. Tabletim birazcık bozuk, ondan da gidiyorum.
Ondan da gidiyorsun. Yetişiyorsun ama derslere. Şimdi aslında soğan da vallahi beni ye diye de bağırıyor yani böyle de.
Buyurun yiyebilirsiniz.
He, böyle bunu bu yumurta haşlaması olacak.
Ekmek olacak. Evet.
He?
Panzehiri ekmek olacak.
Abi eve gidelim hemen buyurun vallahi yaparız da yeriz de.
Allah razı olsun. Vallahi Kastamonu'nun yani kadın erkek.
Yaparız yani.
İnebolu'nun kişileri çok çalışkan. Yani yaz kış burada.
Fidesini alıyor.
Fide alıyoruz tane tane, ekiyoruz bu şekilde.
Ziraatını alıyor, fidesini kendim böyle dikiyor.
Sayın Valim yapıyoruz, şeyde yapalım, maydanoz
Ya işte biz suyumuz kıt yani.
Vallahi bu kadar seraya su kanal bağlamak lazım şimdi de ama destek olmamız lazım.
İnşallah en şey suyumuz.
Malum hem Kastamonu'da hem de İnebolu'da seracılık işiyle en yoğun bir şekilde uğraşan köyümüz. Çok da güzel köyümüz. Bu köyümüzde mevcut seralarımızı bir görelim istedik. Gerçi şu an özellikle biraz daha böyle kış nedeniyle ekim anlamında biraz daha şu an sakin bir dönemdeler ama kışlık biraz daha sebzeler, işte soğandır, maruldur, diğer kışlık ürünler yine ekiliyor, yine pazarlaması devam ediyor. Öte yandan köyümüzdeki yine bezirhanemiz var. Kastamonu'da tek, bölgede tek. Bezir yağ üretim merkezi diyelim artık, tesisi diyelim. Orasını ziyaret ettik.
Bezir tesisi.
Onun ötesinde bugün çok büyük bir moral bulduk. Niye moral bulduk? Kastamonu bugün Türkiye'nin köy sayısı ve mahalle sayısı itibariyle, yani yerleşim birimi sayısı itibariyle en dağınık Türkiye'nin illerinden bir tanesi. Hatta Trabzon'la beraber en dağınık ili.
Evet abi.
Ve kışın özellikle memleketimizin gurbetçi memleket olması sebebiyle köylerimizin birçoğunda da boşalma oluyor. Ama bugün burada böyle kalabalık ve canlı, dipdiri bir köy görmekten de ayrıca son derece mutlu olduk. İnsanların işte doğdukları, büyüdükleri yerde üretip, rızıklarını kazanıp orada da hayatlarını sürdürmesi burayı da canlı tutuyor. Bizleri de mutlu ediyor. Hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Buradaki yetiştirilen ürünler başta Kastamonu, İnebolu olmak üzere ta İstanbul'lara kadar gidiyor. Dolayısıyla hem ülke ekonomisine, ülke tarımına da çok ciddi bir katkı sağlıyorlar. Günümüzde <clears throat> özellikle şu yaşadığımız süreçte de tarımın önemi, Gıda maddelerinin önemi son derece ön plana çıktı. Bundan sonra da çok daha ön plana çıkacak.
İnşallah.
O yüzden yapılan çalışmalar burada çok anlamlı. Biz de İl Tarım Müdürlüğü olarak, valilik olarak, özel idare olarak bu konuda arkadaşlarımızın her türlü ihtiyaçlarında yanlarındayız. Bugün burada da sorunları, taleplerini de burada da gördük, taleplerini de aldık. İnşallah aşağıda da bu konuda farklı bu etkinlikte yapacağız. Bu anlamda mevcut tarımı çok daha iyi seviyelere getirme noktasında da biz de gereken tüm katkıyı vereceğiz. Başta muhtarımız olmak üzere kaymakamımıza, burada yaşayan tüm köy halkına, bizim ziraat personelimize, emeği geçen tüm herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten de Kastamonu'da görev yaptığım bu 8 aylık süreç içerisinde en keyif aldığım günlerden bir tanesi oldu. Çünkü dolu, canlı ve üreten bir köy gördüm. Tabii benzer köylerimiz var, onlardan haksızlık yapmak istemem ama özellikle kışın ortasında böylesine canlı bir köy görmek de son derece bizi mutlu etti. Tüm köy halkına ve hemşehrilerimize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.